Ben böyle her şeyin altından pırrrr girebilirim. Yani ben çocuk da bakarım, anne de olurum, sevgili de olurum, e, böyle bir hani flört de ederim. Hani o kişiyle beraber olduğum insana her zaman böyle farklı farklı e, biliyorum kadın olmasını diyeyim. Kadın da olurum, kız da olurum, küçük de olurum, büyük de olurum. Hani heyecanlandırırım, şey, her şeyi yapabilirim yani. O yüzden evet, sen beni mutlu ediyorsun zaten. Dünyanın en mutlu kadını yapıyorsun beni. Beni böyle kraliçeler gibi yaşatıyor. Beni böyle tepelere böyle diyor. Benimle kompet, e, benimle yarışmıyor. Beni tam tersi aşağıdan itiyor. Daha da parla, daha da güzel, daha çok güzelsin, çok akıllısın Şeyma. Shine, sen e, parlıyorsun daha da daha da. Adam benimle çünkü bir e, yarış yapmıyor. Adam zaten kendine her şeyi var. Hani Saat diyor ki bu diyor başka bir şey diyor. Bu çok özel bir insan diyor hani. E, kesinlikle hani tanıştırmalıyım seni ama diğer kızlar gibi değil. Hani gerçek insan bu. Saat de bana bir şey demiyor ama bir tane diyor Midu diyor arkadaşım var diyor ama Şeyma diyor öyle diyor hani şey biri değil diyor hani de hani bayağı diyor farklı görüşleri olan bir adam diyor. Ondan sonra ben de öyle mi tamam falan. Ama benim ciddi ben ilişki istemiyorum zaten daha yeni ilişkiden iste- çıkmışım falan hani ben böyle ye, bütün işte eğleniyorum ben arkadaşlarımla dışarıdayım mutluyum işte özgürüm kendi başımayım falan diye böyle free bird dolaşıyorum falan diye moddayım. Derken bu Cadılar Bayramı'nda sürekli Saat onu arıyor. Hani gel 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 diyor iki haftadır. Bu habire böyle işlerim var gelemem diyor. O e, Cadılar Bayramı günü arıyor Saat. Söylemedim mi sana işlerim var işte geleceğim tamam diyor. Ama diyor bugün diyor Şeyma da geliyor diyor. Direkt üç saate görüşürüz deyip hemen pilotu arayıp böyle slot alıp bom diyor üç saat sonra dört saat sonra partiye geliyor. Ve biz şansa Saat beni kapıdan alacak. E, Miami'de Star Island'da böyle çok büyük bir evde çok büyük bir parti var böyle gerçekten çok özel böyle. Oraya gidiyorum. Şeydeyim kapıdayım. İşte Saat hi how are you işte evet geldi falan derken Midu böyle geldi. E, merhaba Şeyma dedi. Ben dedi e, Midu dedi. Böyle hani ben de böyle baktım böyle hi dedim. Dedim öbür benim bir fanım dedim hani anladın mı? <laughs> Diğer fanım benim falan yaptım böyle hani. Hani çünkü bir anladım o kadar böyle şey bir şekilde geldi ki hi Şeyma how are you? I'm Midu by the way. I'm, I'm okay. Uh, like uh, okay I'm Şeyma böyle hani kapıya girdik. Sonra konuşuyoruz Saat da yanımda Saat dedi ki bu arada da sana Midu diyordum ya o dedi. Ben böyle bir anda şaşırdım çünkü böyle yandan şapka takmış hoodie giymiş bilmiyorsun ama dedi. Senle ben dedi çok uzun süre beraber olacağız dedi. Ben böyle excuse me hani pardon dedim sıraya geç.
Oo! <laughs> Of of of, çok iddialı.
Get in line. Ben böyleyim yani sıraya geç dedim. Ama ben sıraya geçerim de dedi. Beni her zaman dedi sıranın dedi en sonundan dedi öne, en öne alacak insanlar vardır dedi. Ve dedi ben bir şekilde o ön önde de yine senin dedi e, en öne gelirim senin için dedi. En ilgi çekici şey olurum dedi. Neyse İngilizce. Ondan sonra ben böyleyim. Verdiği cevapla hani ben ona öyle cevap veriyorum o bana böyle cevap veriyor anladın mı hani? Ondan sonra ben de bir yandan wow da diyorum hani nasıl bir cesaret hani anladın mı? Bir yandan da wow diyorum hani bir yandan da aa yok artık falan hani ne zannediyor kendini canım falan diyorum böyle.